Günaydın arkadaşlar. Bugün Ormanya'ya geldik. Ormanya içerisindeki Hobbit evleri, hayvanat bahçesini bugün gezeceğiz. Her iki yerden size güzel videolar aktaracağız. İnşallah videonun sonunda kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezi videomuz Ormanya. Ormanya'daki Hobbit evlerini gezeceğiz. Daha sonra da hayvanat bahçesini gezeceğiz.
Kaç kişi biniyoruz? 1, 2, 3, 4 biniyoruz şu an.
Ama diğerleri niye gelmiyor?
Teyzemi nasıl binmişsin sen?
يعني مسألة الزواج عفتها بعد. عفتها كليا يعني.
Evet arkadaşlar, Yüzüklerin Efendisi filmine konu olan Hobbit evlerine geldik. Şu an yoğun bir katılımcı var burada. Biz de Hobbit evlerini elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağız. Şöyle. Evet, Hobbit evlerine geldik.
Altın olsa gidiyorsan temel aklına, anladın mı? Oradan vurdum abi Abant'a. Geçtik herhalde, boş ver. Abant'ta yanlışlıkla
Manzara çekiyoruz.
Yok ben şu an senin cebine kendim attım. İkidir benim. Bak bak iftira atmaya çalışıyor. Benimki bu. Dur ben alırım. Şu yukarıdan dönerek aşağı gidiyor mu acaba?
Özgür abi çıkıyor.
Evi de aldım.
Bana niye gelmiyor?
Parlasın
Ha. Dur.
Öyle de yap.
هيا يعني.
Evet arkadaşlar, Ormanya gezimizin ikinci bölümü Hayvanat Bahçesi. Hayvanat Bahçesi'ndeki işte birkaç hayvanı gezeceğiz, göreceğiz. İlk gezeceğimiz, gördüğümüz hayvanlar şu an lama cinsi hayvanlar. Şöyle daha yakın çekimden göstereyim ben size. Şurada bir tane daha var. Lamamız. Evet, lamanın bilgileri şu an. Güney Amerika'nın evcil hayvanlarından diyor. Aşağı ve suda deveden daha dayanıklıdır. Sütünün bilgileri erkektir. Evet, devam ediyoruz. Burada bir beyaz eşekler var. Sanırım bu eşeğin cinsi Mısır eşeği. Evet. Bir de burada yatıyor. Evet, devam ediyoruz. Bu da Ankara Tiftik keçisi. Ankara'nın keçileri. Buradaki kıl keçisi. Siyah renkli olan. Evet, buradaki beyaz keçiler. Evet, yine aynı kıl keçisinin beyaz renkli olanları. Evet, devam ediyoruz. Karşıda gördüğümüz hayvanlarımız ne güzel. Onlar da keçisi galiba. Koyunlar karışmış şu an dolaşıyorlar. Poz ver bakayım.
Evet, meyliyor. Alpaka devesi diye geçiyor bunlar. Yaban koyunu.
Şeyde işte Güney Asya'dan getirtiyorlar demek ki.
Ana vatanı Güney Asya.
Hmm.
Ortalama ömrü 12-15 sene.
O zaman kaç yaşında olur?
Evet, hayvanat bahçesini bitirdik arkadaşlar. Zaten fazla büyük bir alana sahip değil. Genelde herkesin bildiği hayvanlar var burada. Hani burada aslan, zebra, zürafa, kaplan gibi hayvanlar burada yok. O hayvanlar ve saydığım hayvanlar Darıca Hayvanat Bahçesi'nde var. Yolu Darıca'ya düşenler oradan saydığım hayvanları görebilir. Buradaki hayvanat bahçesi çocuk hayvanat bahçesi diye geçiyor. Ormanya'da.
Yavaş yavaş açılıyor ama baksana.
Evet.
Sabah saatleri ya.
Bunlar İstanbul'dan geliyorlar.
Hmm.
Ormanya turumuz, o ormanya turumuzun videosu burada
İkinci yer turizmi falan. Tavşanlar falan burada.
Değil mi? Tavşanlar mı?
son buluyor arkadaşlar.
Ay bırak Allah aşkına.
Ama gezimiz devam edecektir.
İşte bırakmıyor beni.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalımın ismi Sautur Özgür Ümit.
Mu acaba?
Çıkış yapacaklar herhalde.